Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Günün ikinci videosu ve bir sneak peek videosuyla karşınızdayım. Bu sneak peek videosunda arkadaşlar oyuna yeni eklenecek olan karakter Stu'nun diğer tüm karakterlerle birebir VS'sini yapacağız. Aynı zamanda Stu'nun yeni aksesuarı, iki tane yıldız gücü var. İki yıldız gücü Superstar Stu kostümü vardı biliyorsunuz. Bu kostümü de göstereceğim ve genel olarak şöyle bir nasıl olduğunu oyun içerisinde kısaca bakacağız. Bunların tamamını Supercell'in bana sağladığı test hesabı üzerinden uygulamalı olarak yapacağım arkadaşlar. Ve eğer bunun gibi daha fazla VS videosu istiyorsanız bu videoya sizden bir 10.000 like bekliyorum. Mutlaka bir tane like atmayı ve kanala da abone değilseniz 300.000 olmamıza çok az kaldı abi. Lütfen aşağıdan ücretsiz şekilde abone ol butonuna basıp bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdi isterseniz hemen oyun içerisine doğru geçelim. Ve karşınızda arkadaşlar yeni gelecek karakter Stu. Yeni karakter Stu arkadaşlar oyuna güncelleme geldiği anda 10.000 kupada alınabilecek. Eğer 10.000 kupanın üzerindeyseniz kupa yolu bölümünden tıklayıp alabileceksiniz. Stu'nun ana kostümsüz hali bu şekilde arkadaşlar. Kostümsüz hali bile zaten kostümlü gibi, gerçekten çok güzel tasarlamışlar. Ben çok beğendim. Ve bir tane de kostümü var arkadaşlar. Superstar Stu diye. Bunu zaten görmüştük. Elinden böyle alevler falan çıkartıyor. Ve Superstar Stu kostümü de 29 elmas karşılığında alınabilecek. Aksesuarına bakalım arkadaşlar. Hız alanı diye bir aksesuar ve Stu etki alanına giren takım arkadaşlarını ve kendisini hızlandıran bir güçlendirici bırakır diyor. Şuradan yıldız güçlerine de bakalım. Sıfır sürtünme diyor. Stu'nun nitrosu ile ilerlediği mesafe %71 uzar. Hani nitrosu dediği süperi bu arada. Süperiyle normalde kısa mesafe atlıyor. Bu yıldız gücüyle biraz daha uzağa doğru gidiyor. Ve ikincisi de gaz ver. Stu nitrosunu kullandığında 500 puan iyileşir diyor. Yani süperiyle her kullandığınızda arkadaşlar 500 iyileşiyorsunuz. Bu şu yüzden çok güzel ve çok önemli. Her bir vuruşta zaten süperi dolduruyor ya. Bir tane vuruyorsun, süper kullanıyorsun, 500 iyileşiyorsun. Bir tane daha vuruyorsun, bir daha süper kullanıyorsun, bir daha iyileşiyorsun. Nasıl olacak bilmiyorum ama şimdi oyun içerisinde deneyeceğiz. Şöyle istatistiklerine de bakalım arkadaşlar. Stu'nun 4480 canı var. Tabii ki bu maksimum arkadaşlar. Yani 10 seviye yıldız gücü falan var zaten gördüğünüz gibi. Ve saldırısı ateş atış diye bir ismi var. Hasarı iki tane şey atıyor ya, alev atıyor ya, bir vuruşta iki alev atıyor. 2 çarpı 840 yani 1680 vuruyor bir vuruşu. Eğer 3 tanesini de tutturursanız 5040 vuruyor arkadaşlar ki bu gerçekten güzel bir hasar. Süperinin de adı Nitro ve Nitro ile de arkadaşlar hem arkasında Nitro'yu kullandığınız zaman ileriye doğru biraz atlıyor, hem arkasında alev bırakıyor ve o alevle rakiplerini tutuşturuyor, hem de vurduğu rakibi geriye doğru itiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Stu'nun kostümsüz hali ve Superstar Stu. Şimdi Superstar Stu kostümünü deneme mağarasında isterseniz bir deneyelim ve bakalım özellikle şu süperi nasıl kullanılıyor onu merak ediyorum arkadaşlar. Şimdi şuradan mesela bir tane vurduk.
Ve şu şekilde çok kısa bir mesafe atlıyor. Ama bunu her yaptığında heal'lanıyor arkadaşlar. Bakın şu andaki yıldız gücüyle bunu her yaptığında heal'lanıyormuş. Hemen şöyle bir bakalım. Şimdi biraz bize vursun. Şöyle bir tane vurdum. Kullandım, 500 iyileşti gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz. Bir de şunu deneyeceğim. Şuradan mesela tutuşturma etkisiyle nasıl oluyor bir de ona bakalım. Evet, tutuşturma etkisiyle de gördüğünüz gibi biraz hasar alıyor. Bu da gayet güzel. Bir de arkadaşlar şu süperinin menzilini arttıran bir tane yıldız gücü var demiştik ya. Bakın şu anda bu kadar. Bakalım diğer yıldız gücüyle bu ne kadar artıyormuş. Diğer yıldız gücüne geçtim arkadaşlar ve gördüğünüz gibi gerçekten inanılmaz şekilde menzili artıyor. Şimdi arkadaşlar isterseniz Stu'yu diğer tüm karakterlerle birebir kapıştırmaya başlayalım. Birebir VS'leri yaparken süper falan kullanmayacağım arkadaşlar. Sadece normal saldırılarıyla kapıştıracağım ve bakalım Stu hangi karakterlere yeniliyor. Hemen ilk VS Shelly ile Stu arasında başladım ve Shelly tabii ki de yendi. Nita ile devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım kim alacak ve Nita aldı. Colt vs Stu'da acaba ne olacak? Hemen başlıyorum. Abi ikisi aynı anda öldü galiba. Colt vs Stu'yu tekrarlıyorum arkadaşlar. Bir kere daha başlıyorum. Bakalım ne olacak? Enteresan ama ikisi bir arada ölüyor. Ama Stu bir yarım saniye falan önce öldürüyor diyebiliriz. Yani biraz daha önce öldürdüğü için birinci oluyor. O yüzden yani Stu'yu yenmiş kabul edebiliriz bence. Bull vs Stu, bunu da Bull alacaktır diye tahmin ediyorum. Hemen deneyelim isterseniz. Bakalım. Evet, Bull rahat bir şekilde aldı diyebiliriz. Jessie ile olan vs'mizi de hemen yapalım isterseniz. Bakalım kim kazanacak. Evet, bunu Stu kazandı ama 28 can kaldı. Bu arada Stu arkadaşlar süperiyle kaça kaça vurduğu için aslında biraz daha işlevsel bir karakter haline dönüşüyor. Yani birebir de böyle hani herkesi kesmesini beklemiyoruz zaten ama süperiyle her vuruşta bir kere daha kaçabildiği için çok güzel bir karakter. Ama tabii birebir vuruş gücü çok olmadığı için bazı karakterlere kaybetmesi gayet normal. Şimdi Brock'la VS'yi hemen yapalım isterseniz, bakalım kim kazanacak. Evet, bunu da yine Stu kazandı. Dynamike vs Stu. Bakalım ne olacak? Evet, tabii ki de Stu kazandı. Bo vs Stu arkadaşlar, bakıyoruz ne olacak? Evet, bunu da Stu kazandı. Şimdi de Tick vs Stu. Zaten atıcıların çok bir şansı yok ama bunu da bir deneyelim. Bakıyoruz ve daha bir tane atana kadar zaten Stu öldürdü. 8 bit vs Stu arkadaşlar, 8 bitten biraz umutluyum. Hemen başladım, bakalım ne olacak. Evet, 8 bit aldı arkadaşlar çünkü HP'si fazla yani canı. Emz vs Stu yapıyoruz şimdi. Emz'in tam vuruşunun maksimum olduğu noktadayım. Yakınında olursa zaten Stu çok rahat alır yani, orası kesin. O yüzden bu şekilde deniyorum. Başladım, bakalım alabilecek mi? Yalnız kim aldı? Evet arkadaşlar, Stu aldı. Yani şeyin, Emz'in maksimum vurabileceği noktaya göre ayarlamama rağmen yine de arkadaşlar Stu aldı. Vallahi efsaneydi. El Primo'ya karşı şansın yok dostum. Hemen başladım. Yalnız bayağı vurdu ama tabii ki de El Primo. Bir başka atıcı Barley ile vs başladım arkadaşlar. Bunu da rahat bir şekilde aldı. Bakalım Poco'ya karşı ne yapacak? Hemen başlıyorum ve Poco'yu da almayı başardı. Rosa'dan da biraz umutluyum ama bakalım ne olacak. Hemen başlıyorum arkadaşlar Rosa, evet Rosa tahmin ettiğim gibi aldı. Şu ana kadarki VS'lerde şunu söyleyebiliriz. Yani tank karakterlere ve yakından çok vuran böyle karakterlere karşı çok bir şey yapamıyor. Bu da zaten normal arkadaşlar. Şimdi Rico ile karşılaştırıyoruz. Bakalım kim alacak. Başladım ve bunu da Stu aldı. Şu an mesela Daryl'la kapışacak kendileri ama Stu'nun pek şansı olduğunu düşünmüyorum. Yani Daryl parçalar diye düşünüyorum. Hemen başladım ve tabii ki de Daryl parçaladı. Penny vs Stu başlıyorum. Ve Stu Penny'yi de yeniyor. Carl vs Stu arkadaşlar, başlıyorum yine ve Stu Carl'ı da yine rahat bir şekilde yenmeyi başardı. Mesela Jackie'ye karşı ne yapsın Stu? Yapabileceği bir şey yok ama yine de deneyelim arkadaşlar. Şöyle hemen iki vuruşta aldı zaten. Piper'la vs yaptırıyorum ama çalıya sokmuyorum arkadaşlar Piper'ı. Çünkü yıldız gücünü kullanmasını istemiyorum. Zaten şu anda Stu'nun da yıldız gücünü aktif olarak kullanmıyor. O süperiyle kendini iyileştiren yıldız gücü var şu anda. Yani süper kullanmadığımız için Stu'da yıldız gücü yok. O yüzden Piper'da da olmasını istemedim. Başladım. Ve inanılmaz Piper'ı da alıyor. Piper'la olan VS'de belki biraz daha uzakta yapsaydık, hani Piper uzaktan daha çok vurduğu için alabilirdi ama tam Stu'nun vurabileceği menzilde bıraktım. O yüzden mecburen bu şekilde VS yaptık ve Stu kazandı. Şimdi Pam'le olan VS'ye başladım arkadaşlar. Burada da yalnız yani neredeyse Pam'i alacaksın. Ne yapıyorsun Stu? Hadi Frank'i al da göreyim. Başladım. Al da göreyim hadi Frank'i. Alıyormuş bir de. Yok abi, alamadı tabii ki. Bibi VS'si başladım arkadaşlar ve Stu aldı. İnanılmaz Stu aldı. B vs Stu başladım arkadaşlar ve Stu zaten hiç bir tane vurana kadar öldürdü. Geldik Nani'ye. Nani büyük bir ihtimalle tek atamaz ama yani iki vurur diye düşünüyorum. Başladım ve tam tahmin ettiğim gibi ama neredeyse ölüyordu Nani. Geldik çılgın çocuk Edgar vs Stu'ya arkadaşlar. Edgar alır büyük bir ihtimalle. Hemen deneyelim isterseniz. Evet, Edgar aldı. Mortis acaba alabilir mi? Çok bilmiyorum şu anda. Hemen deniyorum arkadaşlar. Ve Stu Mortis'i aldı arkadaşlar. Tara vs Stu'yu da yakın mesafeden Tara alır diye düşünüyorum. Başladım ve Tara ucu ucuna da olsa aldı. Jin vs Stu'ya başlıyoruz arkadaşlar. Vay, Jin aldı bunu. Helal olsun. Max ile Stu'yu kapıştırıyorum hemen ve bunu da Stu aldı arkadaşlar. Canı az olan karakterlerin çok şansı yok. Şimdi Mr. P ile karşılaşıyoruz. Bakalım Stu mu Mr. P mi? Evet, bunu da yine Stu aldı abi. Şimdi Sprout'la kapışacağız arkadaşlar ama eğer bu VS'leri iki tarafta ulti kullanacak şekilde yapsaydık muhtemelen Stu çok daha fazla VS alırdı diye düşünüyorum. Şimdi Sprout'la olana başladım. Bunu da herhalde Stu alır. Evet, bunu da yine Stu kolay bir şekilde aldı. Byron'ın da çok şansı yok. Başladım. Evet, Byron'ın hiç şansı yok. Yok oldu resmen. Ve çok merak ettiğim VS'lerden bir tanesi yakın mesafede Spike herhalde alır diye düşünüyorum. Yani 2 atar diye düşünüyorum. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Bakalım kim alacak. Başladım Lan ne oldu? Bunu bir kere daha yapacağım arkadaşlar. Şans eseri falan yanlış bir şey denk gelmiş olmasın. Bir daha başladım. Yok abi, Stu alıyor ya. Enteresan ama Stu aldı. Gelelim bir başka efsanevi Crow'a arkadaşlar. VS'ye başladım ve bunu da Stu aldı ama çok az bir farkla. Leon büyük bir ihtimalle alır. Başlıyorum ve evet, Leon alıyor. Bu VS biraz enteresan çünkü Sandy'nin canı biraz fazla ya arkadaşlar. Sandy mi alır, Stu mu alır gerçekten bilmiyorum şu anda. Tahmininiz varsa şu an videoyu durdurup yorum kısmına yazabilirsiniz. Başladım ve bitti ikisinin de canı ama Stu Sandy'yi de aldı. Amber'la VS'deyiz arkadaşlar. Amber'ı da basılı tutacağım, bakalım nasıl olacak. Basıyoruz ve bakalım. Yok abi, Stu Amber'ı bile alıyor yani. Amber'da da bir hata olmasın diye bir kere daha deneyeceğim arkadaşlar. Bir daha başlıyorum. Başladım. Yok yani Stu gerçekten net bir şekilde alıyor. Geldik Chromatic Gale'a. Başlıyorum hemen. Burada da Stu alır herhalde diyeceğim ama sonradan Gale de aldı ama Stu birinci oldu. Surge mü yoksa Stu mu? Surge'ün de vuruşu iyi ama 3920 canı olduğu için muhtemelen Stu alır diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Hemen deneyelim. Bakıyoruz. Evet, tahmin ettiğim gibi yine Stu Surge'ü de alıyor. Chromatic Colette vs Stu. Başladım arkadaşlar. Bunu da Stu aldı. Lou vs Stu'yu da herhalde Stu alır diye düşünüyorum. Başladım abi. Ve evet, bunu da yine Stu alıyor rahat bir şekilde. Ve büyük beklenen vs arkadaşlar. Benim en çok merak ettiğim vs buydu. Bunu bilerek sona sakladım. Albay Ruffs'la Stu arasındaki VS'yi sizce kim kazanır arkadaşlar? Bunu yorum kısmına yazabilirsiniz. Ve şu an 4200 canı var. İkisi de ölebilir. Başlıyorum arkadaşlar. Bakalım kim alıyor? Abi alamadı Albay Ruffs. Arkadaşlar gerçekten Albay Ruffs'ın alamamasına şaşırdım ama yani Stu birçok karaktere karşı birebir de üstünlüğünü rahat bir şekilde ispat etti. VS'leri bitirdik. Birkaç tane daha bilgi vereceğim ve videonun sonuna doğru geliyoruz arkadaşlar. Bibi'nin Bekçi Bibi diye bir tane kostümü geliyor. Şu an ekranda görmüş olduğunuz kostüm gerçekten güzel, enteresan, benim sevdiğim kostümlerden birisi. Bibi'nin diğer kostümlerine nazaran iyi yani ama Bibi'nin bütün kostümleri zaten güzel. Ben hepsini seviyorum. Ve bu kostüm arkadaşlar 49 elmas karşılığında satın alınabilecek marketten. Yine PSG Mike kostümü de arkadaşlar PSG mücadelesi geliyor demiştik ki o mücadelenin ödülü olarak alabileceğiniz, bedava alabileceğiniz bir kostüm olacak. Aynı zamanda eğer orada bitiremezseniz ve yapamazsanız da daha sonra marketten 149 elmas karşılığında satın alabileceksiniz. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz Superstars 2 kostümünü ise sadece 29 elmas karşılığında alabileceksiniz arkadaşlar. Yani sadece dediğime bakmayın. Hani sadece 29 elmas dememin sebebi marketten alınabilecek minimum elmas 30 olduğu için zaten hani 29 elmas yapmaları hoşuma gitti. 80 elmas falan da olabilirdi. Yine oyunun içerisinde birçok animasyonlu rozet ve yüz animasyonları ekleniyor arkadaşlar. Bunların hepsine tek tek girmiyorum ama bir de denge değişikliklerimiz var. Çok kısa ondan da bahsedeyim. Bea'nin Baldan Ceket isimli yıldız gücü yerini Bal Peti isimli bir yıldız gücüne bırakıyor.
Ve büyük atışı hazırken %20 karşıdan aldığı hasarı azaltan bir kalkan oluşturuyor. Hatırlarsınız bunu Brawl Talk'ta görmüştük. Carl'ın sıcak egzoz diye bir tane aksesuarı vardı ya, yani arkasında bir şeyler bırakan, onu da değiştirmişler arkadaşlar. Artık bu ize değen düşmanlar 4 saniye boyunca saniyede 300 hasar alıyor. Yani 1200 hasar alıyor. Gerçekten sağlam bir hasar olmuş ve bu Carl'a güzel bir buff gibi olmuş. Tick'in attığı mayınlar artık daha uzağa doğru attığınız zaman daha geniş bir alana yayılacak. Daha kısa bir alana attığınız zaman daha dar bir alana yayılacak. Tick için de kötü bir haberim var arkadaşlar. Yedek mayın diye bir tane aksesuarı vardı ya, hani böyle ileriye doğru atılıyordu, arkaya bir tane mayın bırakıyordu. Onu da değiştirmişler. Bol mayın diye bir tane aksesuar olacak onun yerine ve normal saldırısına 3 tane ekstradan daha mayın ekleyecek. Bilmiyorum, belki de güzel olur. Bir denemek lazım. Buff'lardan yani güçlendirmelerden ve nerf'lerden yani güçsüzleştirmelerden de kısaca bahsedeceğim arkadaşlar. Barley'in ekstra acılı hasarı 140'tan 200'e çıkarılmış. Bo'nun ana saldırısı 520'den 560'a yükseltilmiş. Bu saydıklarım bufflanan yani gücü arttırılan karakterler arkadaşlar. Brock'un ana saldırı hasarı 1040'tan 1120'ye yükseltilmiş. Carl'ın koruyucu dönüş ile daha az hasar alma oranı %30'dan %35'e yükseltilmiş. Carl'a bayağı bir buff gelmiş. Aksesuarına da buff gelmişti hatırlarsanız. Crow'da ekstra zehirli ile düşmanların hasar verme oranının %20 azaltılması %25'e artırıldı diyor. Yani artık daha fazla düşmanların hasarını azaltabilecek. Ve yine leş kargası özelliğinde de az sağlığa sahip hedeflerde arkadaşlar ekstra hasar artık 120 değil 152 vuracak. Yani Crow'a çok sağlam bir buff gelmiş. Gale'ın süper hasarı 100'den 240'a çıkartılmış arkadaşlar, yani inanılmaz. Jin'in sağlığı 3200'den 3600'e yükseliyor. Ve Lou'nun yine sağlığı 3100'den 3200'e yükseliyor. Lou'nun süperi arkadaşlar, hani şu yere buz atıp ayağını kaydıran süperi vardı ya, o artık içinde bulunan düşmanlara saniyede 40'da hasar verecek. Ve yine Lou'nun hipotermi özelliğiyle arkadaşlar rakiplerin doldurma hızının zayıflaması artık %35 değil %50'ye çıkacak. Yani gerçekten hani tekrardan o mermisini doldurma oranı inanılmaz yavaşlayacak. Şimdi gelelim nerflere yani güçsüzleştirmeler arkadaşlar. Amber'ın ana saldırısı saniye başı 2200'den 2000'e düşürüldü. Süper hasar oranı ise 1800'den 1920'ye yükseltildi ama bunu genel olarak nerf kategorisine koymuş Supercell ki bence de ana saldırısı düştüğü için nerf demek lazım. Edgar'ın sağlığı 3000'den 2800'e düşürüldü arkadaşlar. Biraz daha kırılgan bir karakter olacak. Jessie'nin sağlığı 3200'den 3000'e düşüyor. Yine Mr. P'nin sağlığı da 3200'den 3000'e düşüyor. Yeni güncelleme haberleriyle karşınızda olacağım arkadaşlar. Umarım bu birebir VS serisini beğenir ve desteklersiniz. Dediğim gibi bu videoya eğer 10.000 like gelirse sonraki yeni gelen karakterlerde de yine birebir VS videolarını sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz dostlar. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.